Altıncı koşu için atlar box için hazır. Biraz böyle havada start verildi ve açık grup bir mücadele Fatih Sultan Mehmet koşusu başladı. Değerli yarışseverler. severler, metelerle birlikte içeriden bir numaralı Alihan kendini gösterdi. Fark 2 boya kadar taşımıştı ancak dışarıdan kır rakibi 5 numaralı Şarp'a yaptı ataklarla. Şimdi 1400'ün sonrasında ikinciyle sokuldu. Hatta 1200'e doğru gidiyken rakibini bastırdı. Koşuya tempo vermeyi tercih edip farkı 2 boya kadar çıkardı. Bir numaralı Alihan, 1200 geçmek üzereyken ikincilikte. Hemen dışında üçüncüye yürüyen yedi numaralı Vernatsa oldu. Bariyer dibinde 4 numaralı Nestor dördüncülükte. iki boy kadar geride iç kulvarı üç numaralı Jack Sparrow tercih Hemen dışında 2 numaralı Cold Victory var. Onlar 2,5 boy kadar geçsinler. Son sırada 6 numaralı Sun Time şeklinde Fatih Sultan Mehmet koşusunda son 800 geçirmek üzere. 5 numaralı Şarpa kaçıyor. Fark 2 boy kadar. 1 numaralı Alihan'ın ikincilikte. Dışında üçüncülükte 7 numaralı Vernatsa. İçeride dördüncükte dört numara Nestor. Dışında beşincikte iki numara Colt Victory. Bir buçuk boy kadar geride altıncıkta üç numara Jack Sparrow. Grubun son sırasında altı numaralı Soundtime sırasıyla düzle yaklaşıyoruz. Beş numara Sharp'a biraz farkı açtı. Son 400 geçirken üç boyluk avantaj aldı rakiplerinden. Baniya Dibin yakın bir numaralı Alian var. Hemen dışında dört numara Nestor. Nestor'un dışında yedi numara Van Onun dışında doğru açılan iki numaralı Colt Victory. Onların dışında altı numaralı Soundtime sırasıyla son 300 geçiliyor. geçiriyor. İkize doğru yaklaşırken bir numaralı Alian. Rakiplerini yakaladı ondan liderliği aldı. Dışarıdan iki numaralı koltuğu atakları var. Fatih Sultan Mehmet koşuda son metreler Şimdi dışarıdan iki numaralı koltuğu e etkili geldi. O da Aliyan'ı yakaladı. Ondan liderliği aldı. Fatih Sultan Mehmet koşuda son metreler iki numaralı koltuğu koşuyu kazanıyor. Bir numaralı Aliyan ve yirmi numaralı Ben ikinci için yakına da çizgi geçtiler. Karar baş hakemlerine kaldı. 5 numaralı Şarpa dördüncü oldu. 6 numaralı Suntime koşunun beşincisi oluyor. 2 numaralı Koltu Victory Fatih Sultan Mehmet koşusunu Ahmet Çelikle kazandı.